Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Panic Ape airdrop'unu inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Videoya geçmeden öncesinde şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda bu projenin hem yatırımlı hem de yatırımsız kısımlarını uygulamalı olarak anlatıyor olacağım. Burada yatırım yapıp yapmamak tamamıyla size kalmış. Yatırım yapacaksanız da benim tavsiyem riske atabileceğiniz miktarlarda yatırım yapmanızdır. Ki şahsen videoda yirmi otuz dolarlık bir yatırım yapacağım. Benim için hani, e, kaybolsa yok olsa önemli olan bir miktar değil. Dolayısıyla bu tarz riske atabileceğiniz miktarları bu tarz projelerde kullanmanızda fayda var. Çünkü bu tarz projelerde ya çok iyi kazanırız ya da bir anda kaybedebiliriz. Dolayısıyla bu ihtimallerin hepsini değerlendirmenizde fayda var. Ki dediğim gibi yatırımsız olan kısmı da var. Zaten video içerisinde sırasıyla anlatıyor olacağım. Öncelikle projeyi incelediğimizde proje, e, N F T'lerle beraber bir sosyal network, sosyal ağ platformu kurmaya çalışan bir, e, proje diyebilirim. E, öncelikle ben zaten size açıklamada linkini bırakıyor olacağım. Giriş yaptıktan sonrasında ilk yapmamız gereken şey kendimizin cüzdanını buraya bağlamak. Connect Wallet dedikten sonrasında ben her zaman olduğu gibi MetaMask cüzdanımı bağlıyor olacağım. Siz, e, Smart Chain bulunan herhangi bir cüzdanı bağlayabilirsiniz. Çünkü token'ı kendi token'ı olan A P E, e, Smart Chain ağında çalışıyor diyebilirim. Az önce bir hata verir gibi oldu ama o önemli değil. Klasik MetaMask'ın şeyleri önemli değil yani. Şimdi, e, ondan sonrasında burada kendi token'ı var bu arada. Bunu da MetaMask'a ekleyebiliriz. E, ana sayfasındayken Add to Wallet dedikten sonrasında zaten kendi token'ı olan A P'yi, e, şey Pape'ymiş pardon. E, cüzdana ekleme isteği gönderiyor. Ben de şu an sıfır tane olduğu için doğal olarak sıfır gözüküyor ama cüzdanımıza ekleyelim. Burada bulunsun. Ondan sonrasında factory kısmı var. E, bu factory kısmından aslında yapmanız gereken oldukça basit. Buraya B N B, e, stake etmeniz gerekiyor bir nevi ve stake ettiğinizde sizin sahip olduğunuz bu N F T, e, size günlük olarak kendi token'ından kazandırıyor ve bu token'ı günlük olarak, e, claim edip alım satıma kullanabiliyorsunuz. Zaten PancakeSwap üzerinden direkt swap işlemleri yapılabiliyor. Hatta şurada ben, e, Dexscreener üzerinden açmıştım fiyat grafiğini. Fiyat grafiğini inceleyecek olursak, e, otuz Mart civarında zaten proje, e, o civarlarda başladı. Bundan yaklaşık bir ay öncesinde yani, e, başladı. Hatta tam bir ay öncesinde çok iyi denk gelmiş. E, başladı ve ayın on ikisine kadar, bu ayın on ikisine kadar çok güzel bir yükseliş serisi, e, yakalamış. Proje zaten kendini geliştirmesiyle beraber bu yükselişi yakalamış. Ondan sonrasında da fiyat çok düşmüş denilemez. Şu an baktığınızda en yüksek böyle, e, sıfır nokta sıfır on dokuz civarlarını görmüş. Şu anda zaten sıfır nokta sıfır on beş on altı o civarlarda. Dolayısıyla çok da düşmüş diyemeyiz. Buradan da, e, yükselme potansiyeli tabii ki de var, e, ki proje kendi geliştirmeye devam ediyor. Dolayısıyla bu potansiyel hala var. Dönüp baktığınızda otuz üç buçuk milyon market cap'e sahip olan bir proje ve e, iş yapabileceğini düşündüğüm için aslında zaten kendim bu projede bulunacağım. Hani e, benim zaten genel mantığımı biliyorsunuz. Bir projeye katılırkenki mantığımı biliyorsunuz. Hani projeleri çok yüklü yatırımlar yapmaktan ziyade projelerin ucundan, kenarından bir yerinde bulunmayı ben daha çok e, seviyorum ve e, en azından kendim öyle uyguluyorum. En azından riski daha az oluyor. Şahsım adına öyle söyleyeyim. E, dolayısıyla burada da benzer bir mantıkta ilerleyeceğiz diyebilirim. E, ki Twitter'larına da baktığımızdan her projenin Twitter'ına bakıyoruz. Buraya da bakalım. Şu anda oldukça düşük bir takipçi sayısındalar. Bin küsur takipçileri var ki ben ilk gördüğümde daha düşük takipçileri yükselmiş. Dolayısıyla bu da bizim projede erkenci olduğumuz konusunu kanıtlıyor diyebilirim. Her, e, dediğim gibi burada tekrar altını çizerek söylüyorum. Yatırımlı kısmında riske atabileceğiniz miktarları kullanmanızda fayda var. Şimdi e, ben buraya ne yapacağım? B N B stake edeceğim size göstermek açısından. Ondan sonrasında geriye kalan site içerisindeki e, işlemleri gerek site içerisinden gerek kendi e, do-, dökümanlar sayfasından göstererek anlatacağım. Şimdi öncelikle e, benim elimde e, göstermek açısından biliyorsunuz ki ben MetaMask'ımda e, şeyi tutmuyorum. E, bir herhangi bir bakiye tutmuyorum. Neden? Çünkü e, bu MetaMask'ı ben her projeye bağlıyorum. Dolayısıyla başına her şey gelebilir her an bu e, MetaMask'ın. Sadece işlem ücretleri ödemek için belli bir miktar tutuyorum. E, bu projeye katılmak için ekstra otuz dolar bir bakiye attım ben MetaMask'ıma. E, şimdi bunu kullanacağız. E, PancakeSwap üzerinden direkt elimdeki U S D T'leri B N B'ye çevireceğim. Zaten e, PancakeSwap'ı biliyorsunuzdur. Ben açıklamaya da bırakırım. Buradan geleceğiz. E, U S D T'yi seçtim. Dönüştüreceğimiz token B N B. Neden B N B onu da söyleyeyim. E, çünkü proje zaten B N B'yi destekliyor ve B N B ağında, yani Binance Smart Chain ağında olduğu için e, dolayısıyla B N B stake etmeniz gerekiyor buraya. Buradan maksimum diyerek elimdeki otuz doları seçmiş oluyorum. Ondan sonrasında B N B'ye dönüştüreceğim zaten. E, buradan dönüştüre tıklıyorum. Dönüştürmeyi onayla diyorum. Ondan sonrasında MetaMask'ıma bir onay gönderiyor. E, MetaMask'ımdan ufak bir işlem ücreti alıyor. Bunu zaten e, PancakeSwap kendisi alıyor. Buna yapacak bir şeyimiz yok. Onayla diyoruz. Ondan sonrasında e, dönüştürme işlemimiz tamamlanıyor, tamamlanmış oluyor. otuz dolarımız sıfır nokta sıfır beş B N B'ye dönüşmüş oldu. Ve gördüğünüz gibi burada e, B S C Scan üzerinde işlemimizi görüntülememiz için şeyi verdi ve hatta şuradan e, cüzdanımıza da baktığımızda büyük ihtimalle cüzdanımıza yansımıştır. Aynen öyle, gördüğünüz gibi otuz dolarlık B N B'miz artık cüzdanımıza yansımış oldu. Ondan sonrasında burada e, Panic App'in kendi e, sitesine geri geliyoruz ve bu sefer burada stake'imizi yapacağız. Hatta şöyle sayfayı yenileyelim. Burada B N B bakiyemiz de güncellensin.
E, gördüğünüz gibi buraya da yansıdı. Burada istediğiniz, e, şey N F T alabiliyorsunuz. Bunun bir, e, önemi yok. Bir artısı bir eksisi yok. Gözünüze hoş geleni alabilirsiniz. Mesela ben bunu beğendim. Bu kalsın. E, burada, e, ne kadarlık yatırayım? sıfır nokta sıfır otuz beş adet B N B yatıracağım ben buraya. E, çünkü daha sonrasında kullan-, işlem ücretlerinde kullanmak için bir miktar B N B kalmasında fayda var. Zaten minimum sıfır nokta sıfır bir B N B buraya yatırabiliyormuşsunuz. E, buradan buy dedim. Ondan sonrasında cüzdanıma bir onay gönderecek. Cüzdanıma gelen onayı da onaylayacağım. Ondan sonrasında buraya B N B yatırma işlemimizi tamamlamış olacağız. Ve gördüğünüz gibi mint success dedi ve, e, yatırdığımız B N B miktarı buraya geldi ve bize artık burada, e, belli bir miktar P A P ve token kazandırıyor olacak. Hatta şöyle sayfayı yenilediğinizde, e, günlük ne kadar kazandıracağı, ha, şurada yazıyormuş. Bu önemli bizim için. otuz beş günlük olarak sıfır nokta sıfır dört B N B kazandıracakmış ve günlük olarak da şu kadarlık bir B N B kazandıracakmış. Neden B N B üzerinden söylüyorum? Çünkü, e, buradaki bizim kazancımız aslında yatırdığımız miktarla doğru orantılı diyebilirim. Kazancımızın yüzde birlik bir, e, kısmı ile, hatta yanlış söylememek açısından tekrardan kontrol ettim. E, aynen öyle yüzde birlik oranında bize, e, bir geri dönüş sağlıyormuş. Zaten buradaki, e, günlüğü de hani sıfır nokta sıfır otuz beş yatırdık ve hani, e, iki sıfır yanında otuz beş aldığımız anda bunu, e, hesaplayabiliriz. Ondan sonrasında burada bir de, e, günlük olarak bize verdiği, e, kutular var, box'lar var. Bunlar üzerinden de kendi N F T'lerini tekrar kazanabiliyoruz. Hatta şöyle bir tane açalım bakalım bize ne çıkacak. E, kendisinin bir tane itemi çıktı. Panic Ape, e, item çıktı ve bu item bize günlük olarak sıfır nokta bir, e, oranında, yüzde sıfır nokta bir oranında bir bonus sağlıyormuş. Yani normalde biz, e, kazan yüzde bir kazanacakken artık yüzde bir nokta bir kazanacağız. Hatta bu N F T and item kısmına geldi. Aynen öyle, gördüğünüz gibi N F T'miz bizim burada görünüyor ve itemler kısmına da az önce kazandığımız item burada görünüyor. Bu arada bu itemler konusunda da şöyle bir uyarıda bulunayım. Hatta şuradan göstererek anlatayım, daha doğru olur diye düşünüyorum. Ee, buradan aynen yeni kullanıcı kısmına girdiğinizde size günlük olarak iki adet, hatta Türkçe'ye çevireyim sizler de okuyup anlayın diye. Ee, günlük olarak iki adet, e, bu kutudan veriyor. Bunun birincisini az önce gösterdiğim gibi açabiliyorsunuz direkt olarak. İkincisi için ise, hatta ikincisiyle beraber alalım. İkincisi için ise Twitter hesabınızı bağlamanız gerekiyor ve Twitter'da projeyle alakalı günlük olarak bir paylaşım yapmanız gerekiyor. Klasik socialfi mantığı diyebilirim. Buradan giriş yaptım. Gördüğünüz gibi Twitter'ımızı onayladı. Sonrasında post tweet dedikten sonrasında bana bir tweet taslağı veriyor. Bu tweet taslağını paylaşmam gerekiyor. Tweet'in içerisinde şu etiketleri kullanmamı istiyor ve buraya herhangi bir şey yazmamı istiyor. Misal ne yazalım? Klasik, e, bir, e, yazılımcı cümlesi yazalım. Şöyle hello world yazalım.
E, burada tabii ki de e, projeyle alakalı e, daha açıklayıcı bilgiler yazıp bu şekilde e, buradan e, referans da edinebilirsiniz. Yani sonuçta tweet attığınızda bunu herkes görüyor. Bunu paylaştık. Ondan sonrasında geri dönüyoruz ve burada gördüğünüz gibi tweet attığımız zaten otomatik olarak kendi sistemi algıladı hızlı bir şekilde. Sonrasında burada direkt e, otomatik olarak e, zaten bir tane daha hak bize tanımladı. Tekrar açtım ve bir tane daha item kazandık. Artık sıfır nokta sıfır bir, e, sıfır nokta bir değil de sıfır nokta iki bonus alıyoruz. Zaten şurada itemler kısmına geldiğimizde gördüğünüz gibi iki tane itemimiz oldu. Burada göründü. Ayrıca bu e, edindiğimiz N F T'ler hakkında da, daha doğrusu şu edindiğimiz itemler hakkında da bir mantık var. Bunu da anlatayım sizlere. Ee, burada öncelikle bizim edindiğimiz şu N F T'miz otuz beş günlük oluyor. Zaten gördüğünüz gibi otuz beş günlük bir sayaç başladı ve otuz beş gün sonrasında bizim bu B N B'miz, e, tekrardan claimlenebilir oluyor. Yani tekrardan, e, bu B N B'mizi geri cüzdanımıza çekebiliyoruz manuel olarak. E, bu süreçte de bizim kazandığımız şu günlük, e, açtığımız kutulardan kazandığımız itemleri biz dilersek yirmi tane olduğunda üç dolar karşılığında satabiliyoruz. Yani burada, e, şu an mesela benim de elimde iki tane var ya, yirmi tane olduğuna, yani on gün boyunca bu kutuları açarsanız onuncu günün sonunda bunları üç dolar karşılığında satabiliyorsunuz ve o üç doları çekebiliyorsunuz. Herhangi bir yatırım vesaire yapmadan, zaten yatırım yapmadan da bu factory kısmından bunları açabiliyorsunuz. Daha sonrasında mesela o üç doları alıp da burada, e, yatırım yapıp, e, pape token kazanmak için kullanabilirsiniz. Mesela yatırımsız değerlendirmek isteyen arkadaşlar varsa diye söylüyorum. Veyahut bu kazandığınız, e, itemleri burada, e, kullanabiliyorsunuz. Misal göstereyim ben. Buradan, e, ile itemi kullanabiliyorsunuz. İtemi seçtikten sonrasında, ben az önce seçerken bir tanesi gitti. E, seçtikten sonrasında cüzdanınıza onay gönderiyor ve bu cüzdanınıza gelen onayı verdikten sonrasında normalde yüzde bir kazanacakken artık yüzde bir nokta bir, bir nokta iki o kadar kazanabiliyorsunuz. Bu itemleri, e, birleştirmenizde fayda var. Ben biriktirip birleştirmeyi tercih edeceğim. E, şu an mesela benim elimdeki level bir, level iki item, e, yüzde sıfır nokta iki, e, bonus veriyor. Level üç olan item de sıfır nokta üç bonus veriyor. Dolayısıyla level üçü buraya tanımlamamız daha karlı olacaktır bizim için. Ayrıca dediğim gibi illa tanımlamak zorunda değilsiniz. yirmi tane olduğunda da bunu üç dolar karşılığında satabiliyorsunuz. Ondan sonrasında burada ayrıca e, bir tane referans sistemimiz de bulunuyor. Bu referans sistemiyle beraber, e, kendi ekibinize, e, arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz ve onların kazandığı tokenlardan belli bir miktar sizler de kazanabiliyorsunuz. Ayrıca burada gözünüze çarptığını düşündüğüm bir kısım daha var. Farm kısmı var. Bu farm kısmına kazandığınız pape tokenları stake edebiliyorsunuz ve stake ettiğinizde size belli bir oranda, e, kazanç sağlıyor diyebilirim. Hatta buradan farm kısmına baktığımızda, e, şu an proje kendi token arzının yüzde yirmisini bu farm kısmıyla beraber dağıtacağını söylemiş. Zaten token arzı da çok fazla değildi. bir nokta iki nokta bir milyarmış. Hani diğer projelere baktığımızda oldukça e, düşük diyebilirim. iki nokta bir milyarlık bir arzı var ve bu arzının yüzde yirmisini bu farm kısmına, yani stake etme kısmına ayırmışlar. Ve burada sizin yatırdığınız e, Pape'in e, yüzde bir buçukluk kısmı size geri dönüş olarak sağlanıyor. Yani yüz dolarlık bir pape yatırdığınızda günlük bir buçuk pape kazanıyorsunuz diyebilirim. Bu da gayet güzel bir miktar diyebilirim. Hani, e, özellikle pape'i elinizde tutmak istiyorsanız, ileri vadeli olarak, e, tutmak istiyorsanız ki token fiyatına baktığımızda yükseliş şey yapıyor. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değil. Bunun altını çizmeme gerek yok diye düşünüyorum ama, e, yine de elinde tutmak isteyenler olursa gördüğünüz gibi, e, buradan stake ederek ekstra daha fazla kazanabiliyorsunuz. Ettiğiniz stake'i de burada otuz gün boyunca, e, kilitlemiş oluyorsunuz. E, otuz günün sonunda onu tekrardan çekebiliyorsunuz ve bu süreçte kazandığınız puanları da aynı şekilde geri çekebiliyorsunuz. Ayrıca burada, e, stake ile beraber şurada, e, yaptıkları bir klasik bir matematik işlemi var. Bu da aslında, e, projenin likiditesini arttıracak ve bu şekilde token'ın, e, fiyatı da korunmaya çalışılacak. Gayet güzel diyebilirim. Burada bir pazar mantığı var. Bu şu anlık, e, eklenmemiş, gelecekte eklenecek. Eklendi zaten sizlere tekrardan bilgilendiriyorum. Sonrasında nasıl oynanırla alakalı bir kısım var. Bunu zaten az önce anlattık. Pape'in burada genel amacı anlatılıyor. Bir ekosistem kurmak istediğinden bahsediliyor. E, socialfi mantığını zaten az önce anlattım. Bunda iki tane socialfi mantığı var. Birisi e, referans sistemi. Referanslarınızın birinci seviyesine, yani ilk sizin davet ettiğiniz arkadaşınızdan yüzde yedi alıyorsunuz. Arkadaşınızın davet ettiği kişilerden de yüzde üçlük bir e, bonus alıyorsunuz. E, birinci kısmında ise buradaki Twitter'dan e, yaptığınız post aslında e, socialfi olarak geçiyor. Ondan sonrasında burada e, sözleşme ve güvenlik kısmında yaptırdıkları bir e, güvenlik şeyini de burada bulabiliyorsunuz. Hatta şuradan açalım. E, bir e, projeye burada güvenlik e, şeyi yaptırmışlar. E, sorgulaması yaptırmışlar ve bunların e, çoğundan da zaten geçmişler burada gördüğünüz gibi. Zaten e, bütün e, detaylarını buradan bulabilirsiniz. Ben zaten size açıklamaya e, şeyini bırakıyor olacağım. Dökümanlar sayfasını bırakacağım. Buradan bütün linklere aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Bizim için önemli olan yol haritasına gelip inceleyelim. Yol haritasına baktığımızda zaten yol haritası sürecinde yapmak istedikleri her şeyi şu anda gerçekleştirmişler. Biz iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğindeyiz ve işte şu iki bin yirmi dört için şu çiftlik e, şeyinin lansmanını planlamışlar ve gerçekten de yapmışlar. E, dönüp baktığımızda üçüncü çeyrek aslında beni daha çok heyecanlandırıyor diyebilirim. Çünkü üçüncü çeyrekte artık, artık borsa listelenmelerini e, kendilerine hedeflemişler ve bu da bizler için gayet güzel ve token'ın fiyatı ve token'ın hacmi için de oldukça güzel. Çünkü Bu token e, şu an mesela PancakeSwap'ta evet al sat yapabiliyoruz ama e, bu token'ın gidip de bir e, borsada listelenmesi demek daha fazla hacim kendi üzerine çekmesi demek. Daha fazla hacim üzerine çekmesi demek de e, token'ın fiyatının yükselmesini sağlayacaktır. Çünkü token'ın arzı sınırlı ve oldukça düşük. E, ondan sonrasında dördüncü çeyrek itibariyle de artık topluluklarını iyice güçlendirmeyi hedefliyorlar. Ondan sonrasındaki roadmap'i zaten şu an yayınlamamışlar. İleriye dönük olarak yayınladıklarında tekrar beraber inceliyor oluruz. Burada da projenin kendi e, iletişim sayfasını bırakmışlar. Unutmadan sizlere bunu da göstereyim. Eminim ki soracak arkadaşlar olacaktır. Peki biz burada e, pape token kazanıyoruz. Eyvallah. Peki bunu nasıl satacağız? Satım kısmını da göstereyim. Veyahut ben işte pape token almak istiyorum. E, stake etmek istiyorum. Ne yapabilirim? Nasıl yapabilirim diye soracak arkadaşlar için de PancakeSwap üzerinden zaten direkt olarak swap işlemlerini yapabiliyorsunuz. Buradan hatırlarsanız önce cüzdanımıza eklemiştik ki buradan e, kendi e, şeyine de geride geldiğimizde, factory kısmına geldiğimizde burada e, pape token almaya tıkladığınızda zaten sizi direkt olarak PancakeSwap'a yönlendiriyor ve buraya geldiğinizde direkt olarak e, şeyi ekliyor buraya. İlerle diyorsunuz. Ondan sonrasında hani e, token yeni olduğu için, proje yeni olduğu için yüksek riskli gösteriyor. Bu gayet normal. Şu an benim cüzdanımdaki birçok token zaten yüksek riskli ki zaten dediğim gibi bu herhangi bir yatırım tavsiyesi değil. Buraya e, riske atabileceğiniz tokenları atmanızda fayda var. Şimdi burada e, B N B ile beraber direkt olarak satın alabiliyorsunuz. Ben mesela elimdeki B N B'lerle beş yüz küsür tane pape token alıp istersen burada stake edebilirim. Zaten bunu bir düşünüp ona göre işlem yapacağım. Veyahut tam tersi elimdeki pape tokenları, e, olduğunda buradaki B N B'ye çevirebiliyor olacağım. Veya illa B N B değil, istediğiniz token'a tabii çevirebilirsiniz. Ben hani, e, B N B örnek olması açısından B N B'ye çevirebilirsiniz diyorum. Veyahut tam tersi şekilde B N B ile beraber direkt pape token alıp buraya stake edebilirsiniz. Bunu da dileyenler yapabilir. Genel olarak aslında bu proje hakkında anlatabileceklerim bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.